Tamam, bir daha söyle.
Kanka ben o kapıları koymadım.
O zaman bulduğumuz bu meşale.
Hiç bilmiyorum.
Kanka bunu da ben yapmadım. Ve kapılar da
Ben
şurada. Çok gereksiz bir yerde.
Bir de söyleyeyim sana.
Neden buraya bir neden buraya bir iki tane kapı koyar ki biri? Neden yani?
Bir de burada kocaman bir tane ayak izine benzer bir şey buldum. Ben sana göstermedim ama böyle bir şey var. Ben böyle kapladım ama böyle bir şey vardı.
Dur bir.
Gel. Oğlum çok önemli.
Tamam, haberi geri dönüyoruz. Ne gördün?
Oğlum ben burayı hiç açmadım ama sanki böyle bir ayak izi gibi bir şey var.
Az önce açtın kanka ya.
Kanka yemin ederim. Oğlum bak görmüş.
Gördüm seni. Seni gördüm.
Oğlum.
Arkadaşlar bu habere inanmayın.
Yemin ederim.
Bloklar var çünkü.
Oğlum bak tahta, ben tahtayla kaplamıştım burayı.
Biliyorum.
Harbi. Bir de gelsen bir yanıma gel. Gel şurada ben bir tane şey
Harbi tahtayla kaplamışsın lan sen.
gel. Oğlum ben şurada bir yer bir şey gördüm ama sonra buradan eve dönelim. Sonra da çıkalım oyundan. Bak gel. Oğlum ben
Kanka yalnız ben Herobrine'dan birazcık tedirgin olmaya başladım.
de.
O senin gördüğün ayak izi gibi bir şey. Em, bu kırık taş burada ne arıyor?
Yok. Ne? Ya ben senin ben var ya içeriye koydum var ya.
<laughs>
Uf. Oğlum ama gel neredesin? Ya ben oğlum ben öylesine bakınıyordum. Sabah yapayım.
İyi tamam.
Gel. Oğlum.
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz.
Ben,
Yani kırmızı bir meşale buldum.
kanka, kanka orada bak şuradan bakıyorsun. Şurada bir bak şuraya bak. Beyaz bir tane orada yaprakları olmayan bir ağaca benzer bir şey var. Gördün mü?
Nerede?
Bak şurada.
Nerede?
Şu acaba dur. Acaba o ağaç mı? Gel bakalım. Ya ben harbi tedirgin oluyorum.
Ya ben de tedirgin olmaya başladım. Petek petek petek.
Yok. O odun parçası.